Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zelos, bugün sizlerle Minecraft Survival Games'ın 3. bölümüne karşınızdayım. Bugün Veliside adlı, işte Veliside University adlı Minecraft Survival Games oynayacağız. Uf be, ne item çıktı. Güzel item aldık. Hemen rotamıza gidelim. Oradan inşallah bir kılıç çıkar diyecektim ki kılıç çıkmadı. Kılıç çıkmadı. Evet, kılıç çıkmadı. Evet, adam beni yumrukluyor haliyle. Gel buraya, senin hayatın hatasıydı o. Onu yapman. Neyse, ben hemen rotama gideceğim. Şuradan hiç uğraşamayacağım onunla. Evet, bugünkü konumuz kullandığım programlar. Ve bu arada full pack benim beyler, onu söyleyeyim. Şu mikrofonu ayarlayayım. Evet, ikili takım geliyor. O. Evet. Yes. Çok güzel bir şekilde aldık adamı. Evet ve full iron'ız. Kullandığım programlara gelir. Allah. Oh. Evet, bu bence makro. Evet, iki kalem bıraktı gördüğünüz gibi. Çok belli ya makro veyahut da yani kılıcına güveniyor o kesin. Büyük ihtimalle makro bence. Evet, gördüğünüz gibi hack de olabilir, bilmiyorum. Ama yani çok uzaktan vuruyor. Yani şu an pek emin olamadım. Skin de hack skin'i gibi yani. Öyle. Abi. Evet, hack. Evet, şu anda hack olduğunu kanıtladım. Evet, %100 hacker. Hacker. Evet, çok iyi isim. Saat gecenin ikisi şu anda. Ah. Evet. İlk MSG'de şu an ilk defa girdim. Ve hacker'le karşılaştım. Şunu 2 dakika yaksam hemen yemek yesem çok güzel olacak.
Ama ne target attı be kardeş. Konumuzdan bahsedemedik ya. Hop, spam yapacağız. Ama manyak yandı ya salak. Allah aptal lan bu. Hacker ama aptal yani. Bilmiyorum yani şu anda tam hala emin olamadım. Hani kaçmaktan başka hiçbir çarem yok. Yani çünkü çok aşırı uzaktan vuruyor. Evet, burada bir adam var. İkisini kapıştırsam. Şu anda orada duruyor. O hacker'la onu kapıştırsam çok güzel olacak. Neyse ben konuma döneyim, 6 kişi kalmış. Bugünkü konumuz kullandığım programlar. Kullandığım program örneğin ne? Video çekmek için Action'ı kullanıyorum. Daha az drop oluyor falan. Yani benim ekran kartım onu destekliyor. Normalde Fraps'le çekiyordum. Ama ekran kartım desteklemediği için çekemiyorum. Diğer bir program yani renderlemek. Bugün hiç konuşamıyorum. Renderlemek için ise şey kullanıyorum. Yani Camtasia Studio ve Sony Vegas. Başka bir yani Audacity falan kullanmıyorum. Realtek falan da kullanmıyorum. Hop, burada ne yok? Evet, başka yani başka ne var? Yani yine söyleyeyim, Action'a çekiyorum. Sony Vegas'la renderliyorum. Neden Camtasia söyledim? Yani neden Camtasia dedim diye soracak olursanız, ara sıra küçük küçük videoları onunla falan bölüyorum. Hiç uğraş yani şey yapmıyorum. Zor oluyor çünkü Sony Vegas'tan render. 12 dakikalık bir videoyu 1,5 saat 2 saatte falan renderlanıyor o yüzden. F C'den adam gözükmüyormuş bu arada, onu öğrendik 1.8'de. O yerde iron kılıç bulduk bedavadan. Çok güzel. İşte şurada bir adam var. O adam çok güzel okçu. O adamın diamond kılıcı var artık, upgrade'i. Oha. Oh. Bunlardan bir şey var ya. Yok abi bilmiyorum, bunlardan bir şey var yoksa ben mi pingim fazla. Hop.
Aga bir oka gider bence, bir oka gider, bir oka gider. Hemen koşturacağım. Hemen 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 hemen. Yarım kalp. Bence %1 milyon makroydu o. Her türlü iddia varım ki o adam makroydu. Ama olsun. Kestik yine. Aga adam gelecek diye çok korkuyorum yani şu anda. Ben ironlarımı yaktım. Evet, lanet olsun. Neyse, çok fazla okum var. İyi, güzel. Oku iyi kullandığıma inanıyorum. Şuradan inşallah bir iron çıkar da bir tane FNS yaparız. Evet. No FNS. Başka aklıma olan şu anda program yok. Ve bu arada beyler, istediğim like'lar ve yorumlar çok süper şekilde gelmeye devam ediyor. 60 yorum, 70 yorum falan var. Ve de herkesin yazdığı yorum şey yapmaya çalışıyorum, yani yanıtlamaya çalışıyorum. Şuna bir tane abi, stop team, he is hacker. Kaç? Kaç kardeş, ne yapıyorsun? Aga hack değilmiş, hack'i kapatmış ya. Vallahi hack kapatmış ya. GG ya, bu ne ya? GG. Neyse beyler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın, like, yorum atmayı unutmayın. Yani bu video belki kısa oldu, o yüzden kusura bakmayın. Eğer yarım kaldıysa tekrardan çekebilirim yani bu videoyu. Eğer bu söylemediğim programlar falan filan varsa, yani sizin aklınızda olup da bana sorularınız falan varsa aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz beyler. Neyse bu skin de benim skin pack'imden bir tanesi. Başka ne diyeyim? Like ve yorumlar böyle devam, yani gelmeye devam ederse çok güzel olacak. Çok güzel bir şeyler düşünüyorum. İşte yine söyleyeyim, eğer sorularınız ve işte bir şey diğer bir cevaplamamı istediğiniz bir şeyleriniz varsa yorumlara yazın. Ve benim söylemediğim programlarını, yani program varsa da aşağıya yazmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay. Bye.